Gördüm.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Ağacın arkası. Bayağı yedi.
Biri burada kaya arkası.
Marked a location.
Kaldı.
Bitti.
Tersin.
<clears throat>
Alan oynayalım. Umur'a bulaşmayın, alana giremeyiz. Bulaşmayın. 450 lira falan yapıyor.
9'a çarp.
Kızım çarpabilsem zaten direkt sormazdım yani.
Bekleyin.
450.
Alan oynayalım. Umur'a bulaşmayın, alana giremeyiz. Bulaşmayın. İşaret.
Biri şu kayada.
Marked a location.
İki şurada aşağıda.
Baydım.
Marked a location.
Baydım.
Enemies ahead!
Basıyorum.
Aşağısı kaldı.
Değil mi? Leşim gelmedi.
Aşağısı kaldı.
Leşim gelmedi. Bomba atıyorum. 2 tane attım.
Arda önün kaldı Arda.
Aldım aldım beyler. Gelin. Direkt öldü, direkt öldü. Burada bayağı bir şey var. Dikey 6x. Nerede adam?
Aşağımızda.
Burada.
Enemies ahead!
Adam öldü ya lan, gözümün önünde gitti lan.
Bitti mi direkt?
Direkt bitti ya. Aa, orada bir şey daha var.
Aldım aldım.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu su bereketli. Buradan daha bir şey çıkar.
<laughs> Umut çevrim dışı oldu.
6x var. Komp var.
6x alıyor. Ne var?
Komp momp var.
Hadi gidelim.
Hii. Kar var. Groza'nın yerine kar alıyorum. Bunda da avuk var.
Bana Groza'yı sal.
Gel burada Groza. Çabuk ol ama.
Ya sen alsan da ben sana burada salsam diyeceğim.
Groza'yı nasıl çalacaksın? M4'ün var mı? Full mü M4'ün? Çantamda hiç yer yok.
Dur. Nerede Groza?
Groza burada. Şu önümdekinde.
Enemies ahead!
Durmamış, devam etmiş. Bitti mi?
Durmadı, durmadı, durmadı.
Olmadı.
İşaret, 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 işaret.
Ananı, ananı.
Karşıda. Süpersin. Bana gel, bana gel, bana gel.
Yanlış silah aldım ya.
Bana gelebilir misin?
Geldim ben geldim.
Hemen hemen hemen.
Ben burada abi
Bir attı. Onlar buraya gelmek zorunda.
ben şurada iki kişinin ağzına sıçtım. Gitti başkası bitirdi ya. Canavar araba. Araba geldi bana.
Yedi bir tane.
Oy Süleyman abi beni kurtar. Süleyman abi bırak onu, gel bana acil gel.
Geldim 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 geldim. İkinci katında sarının.
Amına kodumun çocuğu seni.
Helalsin be. Abi gemide. O gemide.
Gemiyi alıyoruz artık, hadi beyler.
Bu Feyzullah vurduğum mavi.
Abi şu gemiyi alın artık daha.
Mavili abi mavili mavili.
Tamam.
Abi o geminin içinde ben biliyorum o adamı ya. Çıkmadı Feyzullah abi de
Benim önüm temiz.
3 numaranın önüne iki kişi düştü.
Tamamdır, ben burayı temizliyorum. İki kişi düştü, gelin buraya.
Hadi bir otomatik be.
Sağ taraftan geldi. Şurası var.
Mermim yok.
Arda sen aldın mı oradakileri?
İkisini de aldım. Mermim yok.
Tamam. Mermi ne?
Mermim yok.
Feyzullah abi gitme, Feyzullah abi gitme, Feyzullah abi
5.56.
Tamam var bende, bende var, bende var.
gitme.
Gitmeyin, gitmeyin, mermim yok.
Mermiden değil, mavi evde az kişiyiz. Tamam gel.
Abi beni kötü düşürdü ya.
Ah be Feyzullah abi.
Abi gemi temiz değil miydi ya?
Abi temizlik tepem var. İçeri gel. Feyzullah abi içeri gel.
O tamam.
Evde var, evde var. Evde adam var.
Boş ver abi, gel gel.
Çok geri, çok geri. Alırsın, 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 çok geri.
Evde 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 evde.
Yandaki eve girdi.
Üstte.
Bir dakika ya, bu adam yukarıda.
Bayağı yedi.
Gel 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 gel.
Öbür eve girdi. Kapıyı kapat.
Abi gel Feyzullah abi dur.
Gel buraya gel.
Öbür eve girdi. Karşımızdaki. Arda tam arkandaki eve girdi. Ama bayağı yedik.
Canım çok az. Ya mermim bitmişti.
O
Onu alacaktım da mermim bitti dediğim gibi 5 aldım.
Tamam canım var benim, canım var. Süleyman abiye koşun.
Abi gemide adam. Abi gemideki adamı vurun artık.
bıraktım. 556 bıraktım. 556 bıraktım Arda.
Bekle. Alıyorum bekle.
Feyzullah abi şurada adam ya.
Can var.
Gemiyi bitir artık kurban olayım. Nerede bu adamlar?
Birisi karşıda.
Canım yok. Bir numara bana can basabilirsin arayayım.
Ben bastım abi artık. Ben bastım.
Attım.
Feyzullah abi de can yok.
Attım. Aldın mı?
Nerede? Bu evde mi?
Beyler, beyler adam gemide.
Önümüzdeki evde.
Ya gemide de var da.
Gemiyi halletmemiz lazım. Aha buradaymış lan. Düşmüş nokmuş bu. Abi işaret nerede?
Gemideki nerede?
Gemide için gelsenize.
Gemideki
Bir gemiye gelir misiniz bir?
şurada.
İki kişiler.
Şurada.
Hayır hayır. Tam tersi. İçeride içinde.
Kırmızıyı aldınız mı? Kırmızıyı aldınız mı?
Bir.
Abi bu gemiyi yaklaş abi gel.
Oo.
Arkamdaki arkamda arkamda. Lan. Ya ben senin ta
Deniz Feneri. Deniz Feneri. Deniz Feneri. 25 mermi kaldı.
Abi bu nedir ya?
Of. Adamı fark ettim ama.
Kim düştü?
Ben ne oldu biliyor musun? Ben kaçarken suya düştüm ben. Suda
Yapma bunu. Silah ver.
Silah yok.
Adamlar şurada. Buraya gelin.
aptal lan bunlar. Gel abi gel. Bunlar aptal gel.
Ya çık şuradan.
Bunları alamazsak var ya üzer yani.
Taşmaş yok mu ya? Tabancaya geçtim de.
M24'ü aldım. AK'yi alayım.
Tamam, ben DP aldım.
Bu adamlar ölü ya. Nerede bunlar? As.
Adam şurada.
Destek, destek, destek. Bana sıkacak bu.
Tamam.
Abi çık şuradan be.
Aldım ben. <clears throat>
Gördüm adam düştü. Vur onu. Düşeni vur, düşeni vur. Yaşatma. Arkadaşını vur, arkadaşını. Son bir, son bir, son bir, son bir mermi.
Bayağı iyiydi.
Çok yedi.
Bitti. Bitti, yapıştır.
Süper.
Onu bitir. Onu bitir, yapıştır.
Basın alana, alana basın.
Bitmedi de yani. Öldürmen lazım. Öldürmen lazım. Gir abi alana gir. Sağdaki lambaları öldürün.
Fena kastı.
Feyzullah abi bir saniye, şunları öldürmemiz lazım.
Sağ taraf bitti mi sağ taraf? Burası bitti mi?
Çok fena kasıyor benim.
Bitmedi abi. Sağ taraftakiler baygın hala. Hala baygın. Alacaklar.
Sis attı, sis attı.
Helal be. Abi info şey. SV
Aynen.
Abi şurada orada bayılttım birini.
tepe.
Orada bayılttım Feyzullah birini. Of.
Oo kar.
Sol geldi. Sol sol. Sol sol sol.
Sis atın, sis atın, sis atın. Sağ taraf görüyor bizi.
Abi sisim yok, sisim yok. Abi arkaya gel, arkaya git.
195.
Arkaya gel abi, arkaya gel abi.
Seni görüyor, orası görüyor seni.
Oradan vurur.
Oradan vurdu bizi.
Abi yapacak hiçbir şey yok şu an.
Tamam tamam tamam, çok güzel. Sistem orası.
2-2 kitlere araba geliyor.
Ya şu önümüzdeki.
Abi araba bende.
Süleyman abi kaldır.
Abi arabayı sürmeniz lazım. Alanda kalacaklar abi. Sık abi.
Yedi. Anana avradını satayım ben senin.
Abi hepsi arabayla oynuyor bunların. Abi bir canı var, bir canı var. Helalsin. Helalsin. Boost'unu iç. Gel kanka. Ah be.
Nereden koşacağız?
Abi nereye koşacağız anlamadım ben de zaten. Gel gel gel.
Karşıya koşacağız. Nereye koşacağız?
Sol tarafınızdaki kahverengi kulübenin içinde.
Arda'nın
Kahverengi kulübenin içinde, tamam.
Bak şimdi yukarı geçmiş. S yönünde.
Abi arabayı patlat, arabayı patlat, abi arabayı patlat. Düştü bas, düştü bas abi, bas bas bas.
Sağda. Bas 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 bas.
Kulübe düştü bas.
Bas. 3 numara bas.
Hiçbir şeyim yok abi. Kulübe, kulübe düştü. Kulübe. Kahretsin ya. Bana gelmeniz lazım. Bana gelmeniz lazım.
Hadi be. Bomba yattırmadı bana.
Feyzullah abi. Çıksa bana gel Feyzullah abi. Sağda, sağda açılıyor, kayaya açılıyor. Helal.
Bir numara alan oyna. Alan oyna.
Abi, abi, abi. Hepsi burada abi. Hepsi. Feyzullah abi çabuk. Zaman varken koş. Seni görmüyor onlar. Koş koş koş. Görmüyorlar. Tamam süpersin. Gel abi gel. Sağ bana gel. Of. Kitim mitim var abi. Bomba varsa direkt karşı yapıştır. Onlar siyah hangarda. Kahverengi hangarda. Alan bitti ve alan bizde.
Sol taraftaki alan oynayın.
Alan, oynama abi, bekle.
Sol taraftaki kaya oyna.
En son oynayacağız. En son gideceğiz oraya.
3 numaranın öldüğü tarafta adam vardı.
2'ye 2. İkisi de karşıda boost'u içeyim. Feyzullah abi sen oraya aynen süpersin, tamam. Ben kendimi kurban edeceğim şimdi, dur.
Son iki kişi.
Biz bu oyunu alacağız abi. Ben bu oyunu alacağım. Aç o kapıyı. O kapıyı aç. O kapıyı aç. Gel gel. Babayı alırsın. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Bas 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 bas.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
İşte bu.
<clears throat>
Helal.
Abi takım yaratık, yaratık. Bunlar insan değil.
Tamam tamam.
Kızım.
Ben anlamadım. Adam dedi ki ben molaya gidiyorum. Sen atla.
Neyse beyler. Bir dalgınlık olmuş. Yapacak bir şey yok. Toparlanın hadi. Ananı avradını, adam yanımda lan. <laughs> Allah'tan bot herif he.
Enemies ahead.
Adam şurada. 2 numara aldı.
Ben aldım buradakini ya. Yalnız adamlaki karşılaşmamı görseydiniz yemin ederim aklım çıktı.
Doğrudur.
Koşuşturuyorlar. Vur. Yemedi. Abi hepsi şurada.
Daha aldı oraya git.
Enemies ahead. Marked a location.
Boost'unuzu için, boost'unuz için bunları almamız lazım.
Yakın.
Göz çıktı gösterdi. Aman.
Fabrikaya mı açıldılar?
Açılmadı. Feyzullah abi orada. Abi Feyzullah abi çok iyi oynuyor yalnız. Last bir, last bir, last bir. Abi siz. Prefire atacağım. Helal be, adamsın be, bu kadar.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok iyi almadı mı?
Yalnız var ya, canımı görsen <laughs> adamı izliyorum, ne yapacak bu diye bekliyorum.
<laughs> Gördüm abi canını.
Vay arkadaş ya.
<laughs> Adamsın lan. Adamsın, pardon abi. <laughs> Ay heyecanlı.
Değil mi?
Abi Feyzullah abi vur. Tamam vuramadı.
Oy, kötü döndüm.
Abi AVM var. Feyzullah abi AVM var. AVM var.
Yok abi, prensip meselesi.
Aldım.
Yolda bulduklarımı
Gençler şurada drop var.
Marked a location.
sonradan bulduklarımla değişmiyorum.
Değil mi?
Feyzullah abi köprü altı. Köprü altı gel.
Marked a location.
Drop düştü.
Köprü altı kırmızı elbiseli adam. Yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum. Suya düştüm lanet olsun. Çık lan şuradan. Abi adam burada suda yüzüyoruz. Abi gel gel vursun abi. Feyzullah vur şunu.
Vay arkadaş ya.
<laughs> Adamsın lan. Adamsın pardon abi. <laughs>
Sağdan oynadım ben ona.
Feyzullah abi kim sıkıyor lan? Feyzullah abi helalsin. Sen Arda vurdu. Feyzullah abi bu adam pikti ya. Helal.
Pik mi pik, canıma baksana.
Karşıya geçmiş. Ayak izi var sanki.
Oo.
Burada burada.
Tepeye mi çıkmışlar lan?
İşaret. İşaret.
Kayada kayada.
Adam. Devam.
O tek değilmiş lan. Bir öndeki kayada var, bir arkadaki kayada.
Abi ben sizi görmüyorum. Burada burada kayada. Feyzullah abi helal. Dur ben sana geleceğim dur.
Kim bitti lan?
Feyzullah abi ben buradayım.
Ben.
Hepsi bitti.
Bizden kim bitti? Adem bitti.
Ha, adam bitti.
O loot'u almamız lazım.
Bulut şeyde tamam. Orası alanda. Ben diğer tarafa bakacağım.
Uuu AVM.
AVM mi? Son iki kişiye.
Uf.
Ha şurada şurada şurada. Bir dakika. Bakta kaldım.
En azından yerini söyle.
Abi ikisi aptal gibi yatıyor. İkisi aptal gibi yatıyor. Win.
Ya durun ulan, bir AVM 6x'i takaydım ya.
<laughs>
Ulan onunla uğraşıyordum ya.
Oo. Holoyla kaç metreden vurdum be.
Yine MVP oldu adam ya.
Abi ben diyorum sen kendini açtın. Sen değilsin.
Yalnız Arda çok güzel vurdu.
Oo alan buraya.
Önümüz dolu. Şura dolu.
Bekle geliyorum. Orası onların araba da patlamış. Keşke sıkmasaydık o tarafa yer. Ha.
Süper.
Süperiz.
Pert. Pert. Hadi intikam alın artık.
O loot'u almamız lazım.
Bulut şeyde tamam. Orası alanda. Ben diğer tarafa bak.
Abi 6x sistem var mı?
Ver.
Ben alırım.
Neyse şey alsın. Karda 4 yeterli.
Gel reis. Attım.
Adam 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 adam.
Lan lan lan. Ya. Kafamı çevirmemle ölmem bir oldu biliyor musun?
Yardım!
Cam basıyorum. Tamam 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 tamam.
Helal be.
Kime kimde kimde? Kim yakın? 4 numara yakın.